Altıncı yılında bir seramız. Tekrardan günaydın arkadaşlar. Kahyalarda altıncı yılında olan sonradan yükseltilmiş, yükseltildiği kısım tam da şu noktada, burada yükseltmesini de biz söylemiştik üreticimize. Çünkü yukarı dayanıp kalıyordu tam bitkilerimiz doğurma aşamasında ve <clears throat> büyütmede, dallarımızı doldurmada ciddi sıkıntılar yaşıyorduk. Onun önüne geçmek için yükselttirdik ve ondan sonrasında da bu şekilde kaliteli dallar ve bitkilerimiz olmaya, daha doğrusu sağlığını devam ettirmeye başladı. Arkadaşlar, <clears throat> cemrelerin düşmesi, toprak, hava ve suyun ısınmaya başlamasıyla toprak hazırlığı dediğimiz kazdırma. Çünkü en azından iki seneye bir bu sert tabakayı, ki buradan defalarca hem işçilikte hem hasatta hem de diğer zamanlarda gelip gitmeyle çok ciddi bir sertleşme oluyor bitki kök bölgesinde. Ve bu da bitkilerimizin kök sistemini ciddi etkiliyor, zarar veriyor. Bunu önlemek için de ben iki yıla bir böyle en azından bir kazma ucu kalın genişliğinde ve derinliğinde, bu da bir yirmi santime denk gelir. Bu şekilde kazdırılmasında, yumuşatılmasında fayda var. Ne atalım kazdırmadan önce diye üreticilerimiz bize ciddi sorular soruyorlar. Bizim de söylediğimiz şu: öncelikle bir toprak tahlili, arkasından ihtiyaca göre taban gübresi atılması. Eğer düzgün, düzenli gübreleme yapılıyorsa sulama sisteminden, kışın uyur, yazın uyanır mantığıyla hareket edilmiyorsa çok da fazla tabana herhangi bir gübre atmaya gerek yok. Toprak düzenleyiciler, organik ürünler, bu kara gübre olabilir, humik asit olabilir. Bunların benzerleri toprağı yumuşatan, toprağı güçlendiren, organik içeriği yüksek ürünler kullanılabilir. Kullanılması da gerekiyor. Eğer toprağa e, kara gübre, çiftlik gübresi atılmamışsa, serilmemişse bu kazma işleminden önce. Onun dışında tabii ki yine söylüyoruz, Tahlil sonuçları da göz önüne alınarak iz elementi dediğimiz demir, mangan, bor, çinko gibi özellikle bitkinin çok ihtiyaç duyduğu iz elementlerinin de toprağa atılmasında fayda var. Evet, Mart'ın on birindeyiz arkadaşlar. Her tarafta ciddi bir şekilde yaprak sararması varken bu olumsuz hava koşulları da tabii bunda etkili. Bu seramızda bu problemin olmadığını görebiliyoruz. Bu hem düzgün düzenli gübrelemenin hem de üreticinin titizliğinin bir sonucu. İyi havalandırması, sulamasına yeri zamanda dikkat etmesi, bir de seranın bulunduğu bölgede bunda etkili, nefis bir görüntü. Arada böyle bir yırtıyorum ki gövde rengini siz de göresin diye. Evet. Çok nadir. Hep söylüyoruz, havalandırması zor, kenarda olan, güneşi de maruz kalan yerlerde biraz daha sarılık daha fazlayken diğer bitkilerimizde bu olay çok az. Evet arkadaşlar, biz sizleri sizlerle beraber hem böyle seramızı dolaşacağız, dolaşıyoruz, hem de aklımıza gelen hatırlatmaları da sizinle paylaşıyoruz. Dileğim tüm üreticilerimizin seraları iyi olsun, mahsulleri iyi olsun. Ama bu da tesadüften olmuyor. Mutlaka ve mutlaka bilinçli, bilerek yapılan uygulamalar sonrasında oluyor. Harika bir gövde. Tekrardan herkese günaydınlar. İyi bir hafta sonları diliyorum. Kalaycı Tarım, kalite ve tecrübenin adresi. otuz beş yıldır arkadaşlar bu sektörün içindeyiz biz. Ben muzu hala muzdan anlıyorum diyemiyorum. Hala öğreniyoruz. Hala öğrenmeye devam ediyoruz. Muz ustasıyım diye ortaya çıkan arkadaşlarımıza da duyurulur.